Günaydın Levent Bey. V B T Y Z'ye bakalım. Yani aslında az çok rakam belli Levent Bey burada. Bakın şu bölgeyi kendisine bir base bölgesi yapmış, bir rally hareketi yapmış. Burada bunun kırılımı takip etmeniz gerekiyor. yirmi yedi buçuk bugün için önemli direnci. yirmi yedi buçuk yukarı doğru kırıldığı zaman da ilerleyen günleri de buna dahil edebiliriz. Ne zaman ki yirmi yedi buçuk yukarı doğru kırılır V B T Z tarafında, o zaman işte yirmi dokuz, e, yirmi dokuza doğru bir hareket bizi karşılayacaktır anlamını taşıyor. yirmi dokuzdan sonra da direkt otuz yetmiş iki seviyesi önemli. Bunlar daha önce geçemediği seviyeler. Şimdi aşağı dikkat edeceğimiz seviye direkt bugün söyleyeceğim bunu. yirmi beş seksen, yirmi beş seksen seviyesi aşağıya doğru hacimli olarak kırıldığı takdirde burada hemen hemen yirmi dört altmışa kadar bir geri çekilme karşımıza çıkabilir. Buradaki kırılımlara dikkat etmemize yer var V B T Z tarafında diyelim. Bu şirketlere baktığımızda özellikle geçen sene Aralık ayında çok ciddi rally hareketleriyle karşımıza çıkmıştı. Çok ciddi fiyat hareketleriyle yukarı yönlü hareketler karşımıza çıkmıştı. Buradaki hikaye kısmı biraz daha teknoloji kısmında Amerika'da da Nvidia hissesinin çok ciddi bir hareketinden dolayı aslında bu hareket karşıma çıkmıştı ama ilerleyen zamanlarda buradaki şirketlere biraz daha düzelmeye başlamasını beklememiz normal olacaktır diye düşünüyorum. Ama şu anda içinde ben fiyatları biraz daha yukarıda görüyorum, şahsi olarak söyleyeyim bunu.